Çok acı bir durum. Göz göre göre kaybolan bir insan, hem de başkentin göbeğinde. Neler diyeceksiniz? İnsanın kaybolması bu kadar basit mi olmalı, kolay mı olmalı?
Yani bir insanın kaybolması basit ya da kolay. Bir anda bir insanı götürebiliyorlar ve bu konuda bir araştırma yapılmıyor. Belki de bu yüzden bu kadar kolay olabiliyordur. Çünkü peşinden yani bir orada da bir sürü kamera var. Bir takip yapılmadığı görüldüğünde belki bu insan kaçıran kişilerin cesaretlenmesini sağlıyor olabilir. Babam bir anda kaybedildi. Beklemediğimiz bir şeydi. Ben babamın kaybedildiğini başta anlayamadım bile ilk iki gün çünkü telefonun bozulduğunu düşündüm. Birkaç saat geciktiğini düşündüm. Çünkü normal olasılıklar bunlardır bir insana ulaşılamama sebepleri. Sonrasında fark ettim bir gün daha ulaşamadığımda aslında babamın kaçırılmış olabileceğini, takip edildiği kayıtlara ulaştığımda fark ettim ve o kayıtlara kendim ulaşmama rağmen teslim edebileceğim bir kurum bir süre bulamadım. Ve gerekli incelemeler hala yapılmadı. Çünkü geciktirildi işlemler. elli günü geçti artık ve çoğu kayıt aslında silindi ve buna bir aşamada izin verildi. Gerekli işlemler vaktinde yapılsaydı babam bulunabilirdi. Çünkü kaybedildiği yer çok merkezi bir yer.
Peki kaybolduğuna inanıyor musunuz yoksa bir yere tutuluyor mu sizce?
Ee, bir yerde zorla tutulduğunu düşünüyorum. Bu kadar uzun süre bir insan kaybolamaz ki. Babam, babamın sağlık problemi yoktu. Gayet akıllı, mantıklı bir insandı. Bir anda kaybolması için bir insan kaybolmaz zaten. Yani ya bir yere kaçar ki babamın böyle bir ihtimali yoktu. Yani babam sürekli bizimle iletişim halindeydi. Babam bir yerde şu anda alıkonuluyor. Birileri onu kaçırdı ve alıkoyuyor. Bundan eminim maalesef. Orada neler yaşayabileceğine dair de fikirlerim var Gökhan Bey'in açıklamalarından da sonra. Ama gerekli atış, açık, gerekli araştırmaların neden yapılmadığını, neden buna izin verildiğini bilmiyorum.
Peki birçok yerlere başvurdunuz bulunması adına. Ne deniliyor? Yani e, hiç mi bir olumlu sinyal yok?
E, resmi kurumlardan mesela Kocaeli'nde savcılığa yapmak için, başvuru yapmak için gittiğimde evraklar gelmediği için dilekçemi alamayacaklarını söylediler bana. Ben e, bir hafta geçti nasıl verilmez dedi, evraklar gelmedi, bir insan kayıp dediğimde altı haftada olur, altı ayda bekleyeceksin, devlet iş gücü bırakıp babanı mı arayacak dedi bana oradaki memur. Yani bu ifadeler kullanıldığında anlıyorum ki bu yüzden insanlar kaybedilebiliyor. Başka bir yerde yine Ankara Barosu'na yaptığım başvuruyla ilgili emniyetten gelen birileri bana işte neden baroya başvurdun dediler. Ben bir aydır kayıp olduğu için yani bulunmasını istiyorum, bir çalışma yapılmasını istiyorum diye açıklama yaptım. Bana oradaki memur da benim elimde yirmi beş yıldır kayıp olan vaka olduğunu söyledi. Aslında görevliler bunu bir insanın kaybolması olarak değerlendirmemeye çalışıyor sanırım. Aslında bir insanın kaybolması çok büyük bir olay. Ailesi için de, o kişi için de çok büyük bir suç, çok büyük bir işkence. Ama onlar Bu bir olay, bekleyebilir, gecikebilir. Yani ortada kaybolan şey bir cüzdan, bir yani hiçbir yerine bir şey konulabilir bir şey değil ortada kaybedilen şey ama bunu anlamakta zorlanıyor sanırım görevliler ya da dosya olarak bakıyorlar bir insan yerine.
Bir takipten bahsediyorsunuz, takip edildiğini söylüyorsunuz. Yani ne olmuş olabilir sizce?
Yani babamın bildiğim bir düşmanı yoktu. Babam yani şey bir insan da değildi. Bazı insanlar daha heyecan, sert mizaçlıdır mı diyeyim, daha yani biriyle babamın kimseyle bir kavgası yoktu. Sesini yükselten bir insan bile değildi ama babam bir şekilde kaybedildi. Bu kadar süredir zaten bir yerde alıkonulduğu çok net. O üç kişi de muhtemelen babamı kaçıran kişiler olabilirler. Ama yüzleri benim alabildiğim kayıtta açık değil. Başka bir kayıtta alınmadı görevliler tarafından.